Minecraft parkur haritasının uzun zaman sonra devamını oynayacağız. Arkadaşlar, bayağıdır gelmiyor bu seri. En son yirminci levelde kalmışız. Buna basınca galiba şurada bir şey açılıyor. Aynen. Burası açılıyor muhtemelen. Hemen basın. Şöyle bastık. Vallahi geldik. Bir dakika, orası da açıldı. Hayır. En baştan yapacağım. Ya. Tamam, o zaman çok hızlı olmam lazım. Ay. yirmi bire geldik. Bu ne? Ben buradan nasıl atlayacağım? Bir dakika. Tamam. Aslında da şu bazılarının üstüne de gelsem yetiyor. Hadi yaparız. Yani, tamam. Ben bunu nasıl yapacağım? Acaba buradan bana tutunup çıkma Dur, sanmıyorum. Nasıl yapacağım be ben? Allah. Ha. Ne? Şöyle şöyle, şöyle yapalım. Bismillah. Tamam, sıkıntı değil. Buradan böyle çıkabiliriz. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Burada iki blok var bir de. Hadi sıkıntı şu. Ben burada bir blok bile zıplayamıyorum balon üstünde. Ben bunu biraz deneyeceğim arkadaşlar. Aa, aa kaldım burada. Hayır. Hadi bu sefer yapacağım. Bir dakika, bence buraya atlayacağım. Sonra şuradan. Hayır. Ya, hı. Arkadaşlar olmuyor. Şu an var ya, yaratıcıya geçisim geldi. Ama evet. Şöyle. Ah, yaptım. Nether'a geldik ya. Level yirmi iki. Bir dakika. Ya ben artık yavaş yavaş bloklardan gitmek istemiyorum. Allah'tan kemik blok yavaş değil. Ah, düşürdüm. Gerçekten baya baya gelmemiz. Ben bir taktik biliyorum. Ah, vallahi oldu.
Level yirmi üç. En nefret ettiğim parkur tekniği. İşte yani ben bunları eskiden bir ara belki tam bir blok olabilir. Xbox'ına göre falan. Ne diyorum ben ya? Bir dakika buraya falan. Ben oraya yapıştım mı? Bir dakika, ne oldu bana az önce? Yapıştım sanki ben. Sanki az önce şuraya yapıştım. Neyse. Artık bak şuradan bile atlayamıyorum ya. Hı. Bayağıdır parkur yapmıyorum. Hı. Böyle beş dakikadan uzun tutmak istemiyorum. Daha üç level yaptık. dört, dört oldu. Ben bir dakikada nasıl dört beş yapacağım ya? Arkadaşlar eğer bir şey yapar abone olun eğer ben bu videoyu beş dakika altı dakika olmadan bitirebilirsem. Yani zaten olun da. Ya bir insan o kadar uzun süre yani kalamaz. Kaçın! O nasıl bağırıştı ya? Ya ben niye oradan düştüm? Yok. Abone olamayacak. Ama siz yine de abone olun. Diğer levelde bitireceğim. Bu level için, sırf bu level için bir saat mi harcarım? Ben biraz bunu deneyeceğim. Sonunda falan tekrar kayıt açacağım. Hadi geldik. Tamam, bir dakika yapacağız. Yapacağız. Haber. Hayır. Hayır. Tamam. Arkadaşlar son çare. Ya yeter. Hayır. Ya şuradan şuraya atlamak ne kadar zor olabilir? Atladım. Tanıdık ya. Neyse. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadar olsun. Bakın abone olun. yirmi iki abone geçemedim. Geçemedim. E, bu arada kanal fotoğrafımı değiştirdim. Bence daha net, daha iyi oldu. Daha sade oldu. Ama çok bir şey değişmedi, merak etmeyin. O zaman abone olun. Bunu ellinci kez söylüyorum. Neyse. Bay bay.